Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu, gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Erik turşusu, biber turşusu, kekik turşusu, kelek turşusu. Konişanı havucu çok lezzetli doğrusu ama benim favorim salatalık turşusu. Fasulye, domates, kelem turşusu, brokoli, karnabahar turşusu. Doyamam tadına, kıtır kıtır dişlerim, bir hoş oluyor içim, kamaşıyor dişlerim.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu, gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Turkuaz, Turkuaz.
Lıkır lıkır turşu, hapur hapur turşu, şapur şapur turşu, kıtır kıtır turşu, lıkır lıkır turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu, gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Doldur doldur, tepeleme tepeleme, bol bol limon, bol bol sirke, bastır bastır, sıkı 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 kapağını kapat. Vıcı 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 hazır olsun bu kışa. Fıçı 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 turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim.